Değerli dostlar, sekiz Haziran on dört Haziran dönemi sizleri neler bekliyor yorumlamaya çalışacağım. Bu hafta etkili olan sayı, etkili enerji altı sayısı çalışıyor arkadaşlar. altı Venüsyen bir sayıdır ve mücadeleden sonra kazanılacak bir zaferi anlatır bize. Şimdi altıya çalıştırmak için gerek ilişkilerimizde, evimizde, auramızda olan tıkanıklıkların mücadeleyle açılması gerekiyor. Bu mücadelenin de tatlı bir şekilde akışa geçmesi gerekiyor. Altı tekrar yapmanız gereken olumlamanızı söyleyeceğim arkadaşlar. Engel ve tıkanıklıkları kendim yarattım. Şu andan itibaren korkularımı ve kontrol etme ihtiyacımı geride bırakıyorum. Tüm kapılar açılsın, fırsatlar önüme gelsin. Bunu altı tekrar yaptığınızda zorlanan enerji alanları tek tek açılacaktır ve bir ilişkiyi zorladığında, bir parasal durumu zorladığında daha da çıkmaza girer. O yüzden açılması gerekiyor. Videonun altına da yazarım arkadaşlar altı tekrar yapılacak olumlama cümlesini. Bakalım sizleri neler bekliyor, tek tek yorumlamaya çalışacağım. Gerçekler çalışsın, çalış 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 diyorum. Arkadaşlar bu sözü çok sık söylemenizi istiyorum. İki yüzlü ve çatal dilli bir dünyada yaşıyoruz. Ee, para için, çıkar için herkes birbirini satıyor maalesef. Gerçekler çalışsın diye diye ben inanın konu, komşu, hısım, akraba demeden herkesin sırlarını öğreniyorum, onlara yardımcı oluyorum. Kendiliğinden akıyor. Elhamdülillah, çok şükür. Siz de gerçekler çalışsın, çalış çalış dediğinizde arkanızdan çevrilen oyunları, etrafınıza dönen dolapları ve iki yüzlü alçakları tek tek tespit edip göndereceksiniz. Hadi bakayım sevgili koçtaşlarım, sizinle başlıyorum. Gerçekler çalışsın, çalış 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 diyorum. Perilerle, meleklerle çalışıyoruz. Ben melek koçuyum. Meleklere, perilere, evliyatullah'a tabii ki inanan birisiyim. İnanmayan bizimle değil arkadaşlar. İnananlarla bizim işimiz. Zaten size bir şey diyeyim mi? Her zaman söylerim. Tarih boyu şu olmuştur arkadaşlar. Gerçek inanan sayısı yüzde onu geçmemiştir. Antik Yunan'dan beri araştırma yapmış bilge insanlar ve gerçek ruhsal aleme inanan sayısı bütün toplumlarda, bütün kültürlerde, bütün yaş ve I Q yani zeka ortalamalarında tarih boyu görülmüş ki gerçek inananlar yüzde on. Diğerleri nedir? Gelenekçi.
Kurban kesiyor, gelenekçi. Ya da ne bileyim ben oruç tutuyor, aile tutuyor diye. Ama yani böyle gerçek inanan sayısı yok. Çünkü şey yüzde onla sınırlı. Zira bu kadar kaotik bir dünya olmazdı. Bu bütün dinlerde böyle. Biz buradayız. Müslümanları görüyoruz. Öbür tarafta diğerleri Hristiyanları görüyor falan. Budistleri görüyor. Her toplumda istismar var, maddi manevi. Hazır mıyız arkadaşlar? İki yüzlü ve çatal dillileri geride bırakıyoruz. İptal ediyoruz, siliyoruz, boşaltıyoruz. İptal ediyoruz, siliyoruz, boşaltıyoruz. Benimle gelen benim gibidir arkadaşlar. Benimle gelen gerçek inanandır. Gerçek inanlara, inananlara selam olsun. Koçtaşlarım. Ay çok güzel. Kendine güvenerek il- ilerliyorsun. İnançlarını savunuyorsun. Ancak gerçekten istiyorsan evet de. Bir aşk konusunda ikilemde kaldığını gösteriyor Koç burcu. Neden böyle oluyor? Yani bak bir aşkı yarım bıraktığını görüyorum. Yarım bırakılmış bir aşk gelse evet demem diyorsun. Kendin bilirsin. Biz zorlama e, yapamayız. Zorlama yok bizde. Fakat kabul etsen iyi olacak koçtaşım. Vallahi çok iyi olacak. Bir meditatif aşk. Belki maddi manevi zorluk var ama bu aşk senin yüzünü güldürecek diyor. Modern, en çok sevdiğim kartlardan birisidir arkadaşlar. Modern tarot. Diyor ki bak seni köprüsü olan şehirde bekleyen var. Artık İstanbul'da bekleyen var sevgili koçtaşım seni. <laughs> Ben de yakında gideceğim. Kim bekliyor acaba? Beni bu saatten sonra herhalde Azrail bekler arkadaşlar. Evet, çok güzel. Seni bekliyor, seni seviyor, sonsuz bir aşk veriyor. Ana, koçlara bak sen, koçlara bak sen, koçtaşlarım. Siz ne saman altından su yürütüyorsunuz ya böyle. Bu bir koçun yapacağı en son şey ya. Bana da söylemiyorsunuz öyle mi? Sonsuz başarı, aşk, para, ev sahibi olma, kira sözleşmesi ve hepsinden önemlisi kalbinin bolluk ve iyilikle dolması geldi. Boğa burçları, hadi bakalım. Boğa burçları onaylamalar yapmak zorundalar. Zira çok sıkışmışlar. Sen boğa burcu, seni e, ikaz ediyorum. Sen istemediklerine odaklanıyormuşsun. Gökyüzünden gelen mesaj bu. İstemediklerine odaklanıyor diyor. O yüzden istemediklerini çekiyor. İstediklerini gökyüzüne söyleyeceksin. Onaylamaların bu yönde olacak. Zaman lehine çalışıyor ve artık bir şeylerin zamanı gelmiş. Hem Oğlak ve Kova burçlarıyla ilişkini düzelteceğini, Yengeç burçlarıyla bir ateşli iş, ilişkiye başlayabileceğini gösteriyor. Ay kupası.
Mucize. Kalben, fikren, özgür iradesiyle gelen birine ritüel yap ne bir şey yap. Vallahi kendiliğinden gelen var. Seni çok sevdiğini söylüyor. Sıkıntılı süreçleri atlatacağınızı biliyorum. Ve şu andan itibaren mantığınla, aklınla, hareketlerinle hem parasal şifa hem birinin sevgisini, muhabbetini elinde tutma olayını gerçekleştiriyoruz. Haydi bakalım, şu andan itibaren parasal sıkışıklık bitiyor. Maça onlu, kara onlu yan yana ki planların yerini buluyor. Girdin mülakatı kazanıyorsun. Bir sınav da kazanılmış oluyor. Üniversite sınavına giren yakınları olanlara veya siz giriyorsanız duyurulur, kazanacaksınız. İkizler burçları bir erkek evlat geliyor arkadaşlar ve korunuyor, kullanıyorsun mesajı net olarak geldi. Hamilelik, beraberlik, ikizler burçlarında çok iyi düzenli bir ilişki görüyorum. Eskiyi kestirip atman çok süper olmuş ve dedikodulardan erkek baskın toplumdan bıkmışsın. Allah'a yakarıyorsun, bana ettiklerini çeksin diyorsun İkizler Burcu. Sana iftira atanlar evlatlarında görecekler, merak etmeyesin. Ve bir mücadele sürüyor. Ya çok sinirlenme, birileriyle tartışmak istiyorsun. Vallahi tartış kazanacaksın. Alt edeceksin İkizler Burcu. Benden ama çok uzatma. Arkadaşlar kavga konusunda size ben söyleyeyim. Bu konuda çok iyiyim. İçimde bir medusa yatar benim. Bakmayın melek koçu olduğuma. Yani durum, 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 durum. Herkese meleğimdir ama benim kuyruğuma basılırsa, arkamdan iş çevrilirse ve bunu yapmaya devam ederlerse bir medusa çıkıyor içimden. Bir canavar çıkıyor falan. Kavgada ilk vuran kazanır arkadaşlar. <laughs> Kavgaya ediyorsanız İkizler Burcu. İlk vuran kazanır. İlk lafı vuran kazanır. İlk yumruğu indiren kazanır. İlk sandalyeye geçiren kazanır. Daha devam etmeyeceğim. Ee, bu kadar yeter <laughs> bence. Evet. Karşındaki kişi özledim, geliyorum mesajını vermiş. Çok acı çekiyor İkizler Burcu ama sen onu var ya öyle bir yola getirmişsin ki anlatamam. İhanetin karşılığında sen onu bir dizginlemişsin. Ama ben üzülerek söylüyorum, bazılarınız bu ilişkiyi böyle makaslıyor, gönderiyor gitsin diyor. İkizler Burcu. Parasal yönden mücadele, çalışma, azim ve iş değişimi senin kapını çalacak İkizler Burcu. Yengeç burçlarına geçiyorum. Bakalım. Aşk hayatın çok renkli. Aşk hayatınla ilgili iyiye doğru gelişmeler var. Bu seni çok sevindirecek, mutlu, mesut edecek. Şu anda çizmen gereken yolu çizdiğini ve Bazı değişkenlerin seni başarıya götüreceğini görüyorum. Ani olaylar başlayacak. Çok sevineceksin ve bir kira sözleşmesi yapabilirsin. Geçmişi büsbütün geride bırakıyorsun. Bir öfke nöbetini geçirmişsin. Karşıdaki kişi de aslında aşk hayatınla ilgili bir yurt yuva kurma özlemi var yengeç burçları. Ama bakalım kurulabilecek mi? Yok arkadaşlar. Yengeç burçları sen iyi niyetlisin. Karşıdaki de öyle ama aramızda engeller var. Nedir bu? Belki karşı taraf evli, belki sen evlisin. Bir sıkıntı var. Yengeç burçları işine verecek kendini. Aşkta kaybeden işte kazanacak. Ne yapalım? Aslan burçlarına geliyorum. Bakıyorum evlilik planları, nişan evlilik ve bu hafta tanıştığın kişiyle beraberliğin ömür boyu sürebilir. Mesaj net geldi bakınız. Aslan burçları. Şu anda duygu ve düşünceleri de toparlamaya çalışıyorsun. Sistem seni her türlü konfora, iyiliğe ve uçuşa götürecek. Bir hayalin gerçekleşmek üzere seni bekliyor olacak. Aslan burçları maddi ve manevi yönden kalkınma planlarıyla ilgilenecekler. Kendileriyle ilgili dönüşümü hayata geçirecekler. Mutlu bir son, mutlu olayların başlangıcı olduğunu da gösteriyor. Sevgili aslan burçları, iki işi birden, gelir kaynağında artış ve evinle ilgili bir tadilatı çözüyorsun. İş görüşmen ya da sınava girmen başarı verdi. Başak burçlarına geçiyorum. Dilediğin yerine geliyor Başaklar. Çünkü daha önce ektiğin tohumlar, iyilik, bak çok hayvansever birisin. Venüs'ü de çalıştırmışsın. Siyah kedi beslemişsin. Venüs çalış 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 diyorsun. Siyah kedi beslemek beraberlikleri şans vermek demek. Ay dünya kadar sevincin, yeni ilişki, hamilelik, evlilik. Ay Başak da bekarların burcudur. Nasıl da evleniyor bunlar? Hayret bir şey. Üç büyük dileğim var olacak. Arkadaşlar tüm Başak burçları mum yakmaya devam etsinler. Bu hafta mum ritüelleri size aşkı getirecek. İstemeyerek bir yolculuk yapacaksın. Eşinle veya partnerinle tanış, tartışıyorsun. Tartışıyorsun. Kendine bir duvarlar örmü, örmüşsün. Gelecek ama sen kabul etmeyeceksin. Yeni biriyle gideceksin. Ve şu anda parasal yönden şans verdiğini, maddi manevi ilerlediğini, bolluk enerjisinin hayatına güç kattığını görüyorum. İkili bir vadede şifalanma, ikili bir vadede bir iş görüşmesi yapma, kargo tarzı bir şeyler, kargoyla alıp vermeler, internetten satışlar senin yüzünü güldürecek. İş seyahati ve iş sözleşmesi bu hafta var.
Terazi burçları, bakıyorum güç sende diyor. Bu durumu çözüme kavuşturmak için yeteneklerini kullan. Bunu yapabilirsin. Yeteneklisin ve gereken her türlü düzenlemeyi hayatına kattığını görüyorum. Şu anda maddi manevi ilerleme dönemindesin. Yeni başlangıçlar sana çok iyi gelecek. Şu andan itibaren ruhsal yükselişi yaşayacağını, ruhsal yönden ilerlemenin sana çok iyi şeyler getireceğini, on gün içerisinde temiz bir haber alacağını görüyorum. Yıkılması gereken yıkılıyor, gitmesi gereken gidiyor. Eril güç sende, ilişkiyi sen yönetiyorsun. Mantıklı ve realiteyle gidiyorsun ama duygusallığa da yer verdiğini. Karşı cinsten müjde var, seni seviyorum, tekrar deneyebiliriz diyor. Tekrar deneme mi? Kesinlikle evet. Benim en çok sevdiğim kart. Terazi burcu çok güzel şekilde geri çekiliyorsun. Hayat sana ee, merhaba diyor. Hayat sana yeni fırsatlar e, sunuyor. Arkadaşlar yirmi sene evvel ben bu kadındım. Sadece saçlarım küt kesimdi ve siyahtı. Kızıl saçlıydım. Belim bu kadar inceydi. Böyle mini etekler, muz çoraplar giyerdim. Ve topuklu ayakkabı. Bu benim yirmi sene evvelki profilim. <laughs> Bir ara böyle sakladım ben bunu, biliyor musunuz? yirmi sene evvel ben böyleydim. Hey gidi yıllar hey. Yıllar çok acımasız. Her neyse. O terazi burcu. Mücadele ediyorsun, kazanıyorsun. Almaz dediğin paralar alınıyor. Ve vermez bu borcu bu saatten sonra diyorsun. Veriyor, seviniyorsun. Ve bir kadın ve iki erkekten destek alarak iş durumunu düzeltiyorsun. Daha ne olsun. Akreplere geliyorum. Akrep burçları ruhani öğretmen. Çocuklarla aran çok iyi, ruhsal aydınlığı hayatına taşıyacaksın. Yalnız bırakıldığını düşünüyorsun. Hayır, yalnız değilsin. Çocukların var ya da ailenden destek görüyorsun. Kuantum alan hızıyla gerçekleşiyor. Birine beddua etmişsin, karanlık birine, onun mahvı perişan olduğunu göreceksin. Rabbim müntekim sıfatıyla senin intikamını alacak Akrep burcu, merak etme. Dönüp dolaşıp sana gelecek ama bak dön dolaş bana gel. <laughs> Dön dolaş bana gel. üç altı dokuz çalış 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 dön dolaş bana gel diyor. Ama perdenin arkasından seyredecek. Sen geleni kabul etmeyeceksin. Zira yani mantıklı olacaksın. Seni sürekli aldatan birini asla kabul edemezsin zaten. Şu anda haberler geliyor. Çok iyi değilim, gel git falan filan. Zaten gel gitleri olan bir insan. Sen kayıtsız kalıyorsun. İşine kendini veriyorsun. İşkoliksin. İşte yükselme, yeni bir iş akdi sözleşmesi, kalben fikren ilerleme ve maddi manevi ferahlık konusunda çok süper durumdasın.
Evet, yay burçlarına geliyorum. Ee, arkadaşlar <laughs> biraz um, arayan birileri var ama umurumda değil, açamam. Çünkü telefonu uçak moduna almayı unutmuşum. Evet, yay burçları ilahi sistemde dönüşümü hayatına kattın. Hala ısrar ediyor işte birisi. Dönüşümü kullanıyor yay burçları ve iş seyahati yapıyorlar bu hafta. Gayet de güzel şeyler olacak yay burçlarına. Beklediğin mesajı alıyorsun. Yüreğin ferahlıyor ve dört haftada çektiğin sıkıntı bitiyor. Bir hayalin gerçekleşiyor. Karşı cins ne diyor? Ay çok güzel karşı cins. Arkadaşlar ben diyor hatalarımı kabul ediyorum. Seni tekrar kazanmak istiyorum. Ve ritüel bile yapmış. Seninle beraber olmak istiyor. Haydi ya durma, bir dene bakalım ya. Ritüeller ve birliktelikler, ikinizin birbirinizi özlemesi bir ilişkiyi yeniden canlandıracak. Dönüşümü kabul ediyorsun. Maddi manevi ilerlemen var. Evinde büyük bir bolluk olacağını görüyorum. Sadece varlığa ve bolluğa odaklan yay burcu. Oğlak burçlarına bakıyorum. Sen serbest bıraktığında her şey yoluna girecek. Kontrol etme ihtiyacını bıraktığında her şeyin yoluna gireceğini göreceksin arkadaşım. Şu andan itibaren maddi manevi bolluk içerisinde olacağını, yeni başlangıçların, hayallerin gerçekleşmesiyle zirve yapacağını, yeni başlangıçlar artık zirve. Ve şu anda yazılı imzalı kağıtların, evlilik sözleşmelerin oluyor. Ee, karşıdaki kişi seni çok özlüyor, merak ediyor, aşkla sevgiyle geliyor. Evli ise yuvasını yıkıp geliyor arkadaşlar. Yuvasını yıkıp dedim zaten bitmiş, yuvası yıkılmış bunun. Yani sende karar kılacak ya da bir birlikteliği sonlandıracak. Diyecek ki ben uzun süredir birlikteyim ama bana mutluluk vermedi. Ben seninleyim diyor Oğlak Burcu. Şu anda maddi akışta çok iyi, dönüşümün enerjisini hayatına kattığını, dönüşümün sana mutluluk getireceğini, işle ilgili de kariyer elde edeceğini görüyorum. Kova burçları tatil beldelerine git diyorlar ya da içsel huzuru yakalıyorlar kova burçları. İçsel huzur sana neler taşıyor? Bir kere planlı bir hayatı taşıyor. Üçlü ilişkiyi sonlandırıyor. Görüyor musun? Üçlü ilişki sonlanıyor. Sonlanış yaşanıyor. Dedikodulardan ve geriye sarmaktan bıkmışsın. Bakıyorum, ay görüyor musun? Karşı tarafta da evinizde büyü var Kova burcu. Hem sende var o büyü, hem karşındaki insanda var. Ama göndermişsin büyüden dolayı. Bak ikisi de Satürn kartı, ikisi de şeytan kartı çıktı. Biri ters gitti. Neyse ki partner ya da eşinin üstündeki büyü kalkmış, sende var. Sinir, gerginlik ve korku yaratıyor.
Korku yaratıyor. O korkudan kurtulacaksın. Yani eşin ya da partnerin o korkudan kurtuluyor. Bir gece yarısı rüyasında şifalı. Bir tane daha çekmek zorundayım. İki ay içerisinde tamamıyla rahatlaman var. Maddi manevi rahatlaman seni iyilik ve güzelliğe taşıyacak ve bolluk enerjisine dolup taşıyacaksın sevgili dostum. Bolluk her yerde. Balık burçlarına vejetaryen beslenme çıktı arkadaşlar. Kurban Bayramı'nda vejetaryen beslenme çıktı. Artık eti az yiyin ya da yemeyin. Ben bilmem ben işte görüyorsunuz vejetaryen okuyun. Yorum yapmıyorum. Yorum yapsam şimdi herkes başımıza imam kesilecek, fetva verecek. Ben yorum yapmıyorum. Ben karışmıyorum. Vejetaryen yeşil sebze meyve ye diyor. Çok fazla konuşmayacağım. Yorum yok bende. Evet. Arkadaşlar, hayatla, kendinle ve ruhunla barışıyorsun. Bir günahın affoluyor. Yakında ben de bir günah işlerim. Yine motosikleti dövmeyeyim de. Neyse şu on iki buçuk bitsin de hayırlısıyla. Allah'ım ya Rabbim elli tane motosikletli geçtim. Şimdi şu anda bir dönüşümün enerjisiyle gelen kişi var. Arkadaşlar inatlaşan ama egosundan vazgeçmeyen ama seni sürekli eleştiren, bilemiyorum. Bir ego yaratıyor yani. Karşı cins ego yaratıyor ama onun havalanmış havasını alıyorsunuz. Ve şu andan itibaren dönüşerek geliyor. Sen de biraz kendini geri çek, naza çek. Yani nazlandıkça karşı cins hırslanır arkadaşlar. Sen ne kadar nazlanırsan o kadar iyidir. Sen ne kadar uzak durursan o kadar iyidir. Sen ne kadar sen bunu yaptın, sen şunu yaptın, seni asla affetmeyeceğim, ömür boyu unutmayacağım, unutmam, affetmem, affetmeden ölmem diyenlerin dünyası. Arabesk takılın, arabesk söylemlerde bulunun balık burcu. Her zaman tepelerin üstünde olursunuz. Bu ülke realiteyi sevmez. Bu ülke arabeski sever, rakamlar ortada. Kimse dın diyemez bana. Rakamlar ortada. Arabesk söylemlerde bulunun. Kim ölmüş yalandan ya? Ölüyorum biliyorum, senin yüzünden bu hallere düştüm. Ben düştüm. Millet acımayı çok sever. Acındır biraz kendini. Param yok, pulum yok, işte bilmem ne. Para bulunca da kudur yavrum. Aşk bir sudur, iç iç kudur. <laughs> Balık burcu. Ne diyorsunuz? İyi bayramlar diliyorum herkese. Bayramını kutluyorum herkesin. Ve gerçekten balık burcu bu hafta artist ol kardeşim. Artistlik yarıya. Bu haftanın artisti balık burçları. <laughs> Öldüm bittim. Para yok pul yok deyip <laughs> paralarla hava atanlar. <laughs> Ben seni seviyorum da sen gittin deyip de on kişiyle iş ve, ve işi götürenler. Dünya bunların dünyası. Anladınız? Seviyorum sizi. Hadi bakalım. Bir beğenirsiniz herhalde. Güzel yüreğinizden öpüyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.